Bir sorun var.
Bilerek mi yaptı sen onu?
İsteyerek mi yaptım?
Cam var ya, camdan dolayı serbest.
Cam, İbo cam vardı, kör atış değildi de. kör atış değildi de.
Evet, cam vardı Biz de şaşırdık yani. Tık yaptı.
Ben
Evet.
Ben kendi elimle verdim abi.
Hayır, bence günün atışıydı bu arada gerçekten. Günün atışıydı abi. Yok, bu günün atışıydı.
Kübra.
Kendi elimle verdim hacı.
Sen çok iyi. Sen çok iyi.
Gerçekten o günün atışıydı.
Yani Çok iyi yaptın, bravo.
tebrik ederim. Yani bilerek veya bilmeyerek önemli değil.
Ama yani tık yaptı geldi yani.
Yalnız aldın ikinci korumayı da şaka maka.
Kübra korumayla artık finale gidersin.
Sen
Hiç oyunlara katılma sen, biz oynarız yani.
Yat sen uyu.
Çok iyi oynadın bu arada.
Ya ben kendi hatamdan verdim.
Çok çok.
Bu oyunda 3-4 defa yenildim. Birini Emre'ye hata yaptım, yenildim. Üçünde de Kübra, üçü de hatam.
Evet.
Net 3 hatam.
Bütün maçlar keyifliydi bence.
Enteresan bir şekilde sonlandı.
Süperdi.
Senin maçın hariç.
Sizin o diğer keyfiniz için. O daha keyifli olacak.
Ya Merve, ben 5 kişi de olurum. Yine de söylüyorum 10 kişi olacağım, seni vuracağım. Hadi çık işin içinden çıkabiliyorsan.
Tamam şimdi sen niye Merve yükseliyorsun, ben
Çıkmıyorum işte.
Hayır, Merve
Aynen.
anlamadım.
diyor ki sizin oyununuzun yüzünden.
Tamam hıncını ondan alma yani, oyun diyorum ben de sana.
Hıncımı ondan almıyorum. Diyor ki sizin oyununuzun yüzünden.
Onunla alakalı değildir zaten.
Biz böyle de oynayabiliriz, öyle de oynayabiliriz. Biz böyle oynamayı tercih ediyoruz.
Oyunun keyfi için diyorum.
Tamam, şu an konu bu değil lütfen.
Ay, tamam da yani biz öyle oynamayı tercih ediyoruz.
Şu an konu bu değil.
Evet, konu bu değil işte.
Olay bitti. Ha, istemiyorsan, elenmek istiyorsan çıkarsın.
Sakin olalım.
Sembol mü? Almazsın, elenir gidersin. Bu kadar basit.
Yo, eğlenmeyeceğim.
E tamam o zaman çık oyununu oyna.
Şu an bana bağırmanın bir anlamı yok ki.
Bağırmıyorum, ben anlatıyorum sana sadece.
Ama bağırıyor.
Bağırmıyorum, hayır.
Hayır, bağırdım.
İbo sen şu an kendinden kız abi, oyun kaybettin.
Evet.
Ben kendime kızıyorum zaten.
Sinirlisin, kıza yükseliyorsun. O kendi
Bak
Evet.
kendine konuşuyor. Sana demedi bir şey.
duruyor duruyor, bak tamam duruyor duruyor diyor ki sizin oyununuz yüzünden, sizin oyununuz yüzünden.
Hayır, diğer oyunun keyfi için dedim.
Biz böyle oynamayı tercih ediyoruz. Kurallar buna bir şey demiyor. Biz de böyle oynuyoruz. Yine böyle oynayacağız.
Demiyor ama iyi, etik değil ama olsun, tamam oyna.
Abi yine böyle oynayacağız. Ya etik abi, kural bu.
Tercih meselesi, etiklikle ne alakası?
Tamam o zaman.
Ben 7 kişi de olurum, 10 kişi de olurum.
Sen etik olmamayı tercih et. Tamam
Evet.
Kardeşim kural değil mi bu?
seni tercihin. Tamam seni tercihin.
Etik değil
Yani şimdi bunu etiklikle
Tamam sen kendi
yani.
bir alakalı bir durum
karakterini yansıtırsın.
Ya ne alakası var abi?
söz konusu değil.
Öyle abi.
Strateji
Ne alakası var?
Öyle.
oyunu ya.
Öyle.
Niye
Bunun
Aynısını ben de içeride
öyle ya?
etikle alakalı bir şey değil bu.
yaşadım.
Yani
Ben yine
Strateji oyunu bu ya.
Ya
buna etik
söylüyorum.
abicim neyin stresi
diyemezsin.
Sen bir daha
Ben yine söylüyorum.
gözünü seveyim ya.
6 kişi mi?
Tamam birbirinizi kollayın o zaman tamam.
Kim benimleyse gelsin.
Tamam oynayın.
Gelmeyenler de karşımda dursun. Onları da işaretlerim.
Tamam kardeşim tamam.
Bunları da işaretlerim.
Tamam.
Şunları da işaretlerim.
Tamam birbirinizi kollayın tamam.
Ben kolluyoruz tabii.
Sıkıntı yok. Tamam kollayın.
Bak ama aynısını içeride ben de yaşadım siz tarafından.
Kolluyoruz abi. Sıkıntı yok.
Siz de bir ara birleşip benim üzerime konuştunuz.
Yo ben hiç öyle bir şey yapmadım.
Hayır, Halil'le birleşip üzerime konuştuğunu hatırlıyorum.
Ya senin yapmaman bizim yapmayacağımız anlamına gelmez. Sen onu tercih ediyorsun, ben bunu tercih ediyorum.
Tamam yap abi tamam yap.
Biz
Yine
Tamam konu
takım olmuşuz ya, boş verin.
söylüyorum. Arkadaşlar benimle oynamak isteyen gelir oynar. Karşımda durmak isteyen kimseyi şey yapmıyor.
Abi strateji.
Karşımda oynayan yine sizi de işaretleyeyim. Ben buradayım. Açmışım, bekliyorum. Gelin işaretleyebilen varsa işaretlesin.
Tamam işte.
İşaretleyemiyorsan dönersin, evine gidersin.
Tamam birilerinin yanında oynamaya devam et. Tamam birilerinin yanında oynamaya devam et. Tamam.
Biz aile ve takım
Neden acaba o birileri benim yanımda da senin yanında?
Tamam. Birilerinin yanında oynamaya devam et.
olabilirmişiz ya.
Şimdi konuşturma beni.
Tamam.
Şimdi beni konuşturma bak.
Şimdi ben de sana diyorum ki neden birileri benim yanımda da senin yanında değil?
Sana bir örnek vereyim mi? Neyse vermeyeyim.
Doğru.
Anladın mı? Demek ki sende bir problem var burada.
Doğru. Evet, bende problem var.
Evet, o zaman düzelt o problemi.
Doğru. Bende mi problem var sence?
Evet.
Sence bende mi var?
Evet. Demek ki sende problem var. Sen diyorsun ki birileri senin yanında.
Ya abicim.
Ben de diyorum ki beni seviyorlar ki benim yanımdalar.
Senin yanında değil olay.
Neden senin yanında değiller? Bunu düşündün mü hiç?
Doğru.
Bunun sevgiyle
Düşünmedin.
Doğru senin, doğru.
alakası yok ya.
Neyle alakası var acaba?
Yok. Sevgi ya da sevmeyle alakalı bir şey değil.
Neyle? İşte söyle, bilgilenelim biz.
Kardeşim herkesin bir duruşu vardır. Senin duruşun buysa
Herkes...
Evet.
tamam. Benim duruşum bu de devam et.
Demek ki senin duruşunu kimse beğenmiyor.
Ben sana bir şey demiyorum. Uzatmıyorum ben. Sen uzatıyorsun.
Demek ki senin duruşunu kimse beğenmiyor. Ben konuşuyoruz sadece.
Ben uzatmıyorum.
Ben de uzatmıyorum.
Tamam ben de uzatmıyorum tamam.
Sohbet ediyoruz. Evet, şimdi gelsin bakalım yarın görev oyunu. Kim duruyor karşımızda? Bir görelim onu.
Aynen.
Aynen, bireysel oyun izleyen de görüyor.
Evet. Fark etmez. Bireyselde de yenerim, takımda da yenerim.
Ya siz aynı şeyi sürekli tekrar ediyorsunuz. Bak şimdi.
Tamam 5 kişi oynayın.
Arkadaşınız bir saniye.
5'e 2 devam.
Ne 5'e 2 ya?
Abi 7'ye 2 de oynarım.
Dün bütün gün sizinle çatıştık.
5'e 2 devam.
Birbirinize vurmuyorsunuz işte, biliyoruz.
Arkadaşınız tüfek birbirlerini kullanıyor. Teçhizat şarjörünü kullanıyor.
Biz onu bilmiyoruz ama.
Biliyorsun ki beni ilgilendiriyor mu? Önemli değil. Sonuç olarak bizim yaptığımız bir kural hatası ya da bir etik dışı ya da bir ahlak dışı öyle bir şey değil.
Sen oyunda değildin, bilmiyorsun.
Tamam işte birbirinizi kullanmaya devam edin.
Evet.
Zaten sonra garantiye almaya çalışıyorsunuz kendinizi.
Bak şimdi birbirimizi bak birbirinizi kullanma gibi.
Bırakın bu işleri abicim, ben çocuk muyum, bana ayak yapmayın şimdi ya. Birilerini kullandığınız çok açık ortada ama göreceğiz sonuçta kimler
Aynen.
Kim kimi kullanıyor sence?
kalacak göreceğim. Son dörde kimler kaldığını göreceğiz.
Kim kimi kullanıyor anlat bakalım biraz
Kim kimi kullanıyor sence?
Ya abi bırak ya.
bana. Sen çok bilen bilir kişi olarak bana biraz anlatsana.
Ya kardeşim siz ikiniz zaten garanticisiniz.
Sen biraz bana anlatsana.
İkiniz garantiye oynuyorsunuz,
Sana bana biraz anlatsana.
Ne gibi?
tamam mı?
Anlatıyor
Ne gibi?
İşte kızları gazlıyorsunuz bize karşı, tamam mı?
işte adam.
Evet.
Ne ala?
Yunus Emre'yi de aldınız yanınıza, tamam mı?
Bir dakika. Evet, evet.
Biz aldık.
Sen o gün oyunda Yunus Emre'nin yanına gelip duruyorsun.
Şimdi bu çocuk neden benim yanımda senin yanında değil?
Rahat bıraksana kardeşim.
Birisi
He, sen zekisin, bu çocuk zeki değil yani.
Sen bunu düşün.
Sen çok akıllısın, herkes salak, bir sen akıllısın.
ben de bir şey söylemek istiyorum. Hiç kimse beni fikirleriyle manipüle edip gelin benim yanımda bizi de takılın demedi.
Emre abi bak şu
Tamam işte
Ben bir dakika çok az
konuda bir şey söylemek
herkesin...
Tamam abicim göreceğiz.
istiyorum.
ben aldığım
Son dörde kimler kaldığını göreceğiz.
Tamam bir sen zekisin Emre burada.
Tamam son dörde kimler kalacak göreceğiz, tamam.
tepki sonucunda gittim bu
Görelim.
Tamam göreceksiniz.
adamların yanına.
Görelim.
Tamam göreceksiniz.
Sen yarın görev oyununda göreceksin.
Tamam görüşürüz. Hadi bakalım.
Emre abi bak her
Sen görev oyununda göreceksin.
Hadi bakalım
şey
Hadi
göreceğiz bakalım.
okey.
Hadi bakalım göreceğiz.
bakalım ne oluyor. Tamam.
Hadi bakalım.
Bak sen nasıl geçen
Tamam kim?
Bence herkes sussun bir oyunda çıkıp kendilerini göstersinler ya.
oyunda çıldırdın çıktın. Sen geçen oyunda buradan korktun çıktın çıldırdın.
Korktu.
Korkmadı abi adam.
Ha, o lafını al. Geri al bence o lafını.
Tamam.
Tamam mı?
Bence de geri aldı.
Korktun morktun geri al.
Korkmadı adam.
Bu başka mevzu.
Korkmadın çıktın. Korkmadın çıktın.
O başka mevzu.
Oyunu bıraktın.
He.
Oyunu bıraktın. 15 dakika eğlendin dışarıda. Sinirlendin.
Eğlendi. Eğlendi. Öyle mi?
Sinirlendin. Sinirlendin.
He.
Çarpıtmayın ya.
Birilerine sinirlendin. Oyun dışı çıktın değil mi? Sen çıktın.
Tamam.
Sonra tekrar oyuna girdin.
Hı hı. Evet. Size bırakmak istemedim.
Tamam.
Hı.
Yarın bunu 3. dakikasında yaşayacaksın.
Biz bulmuştuk zaten.
Üçüncü dakika.
Şimdi ben bir şey,
İyi tamam. Kapımı ezberleyin. Ben kapımı yine göstereceğim size.
Bak bir dakika bir şey diyeceğim
Tamam.
bir dakika Yunus, ben bir şey söyleyeceğim.
İbrahim. Bir saniye bir.
Sen siyah takımda ortalama ne kadar zaman geçirdin?
Emre abi.
Tamam çıkış kapımı
Bro ben
Emre abi bak
göstereceğim.
son ana kadar oradayım.
her şey okey.
Ya
Senin fikrin
Yani
senlik bir şey yok.
Ben dedim ki
Sana bir şey demiyorum.
senin şeyin ama şöyle bir
Sen oyunda yoktun.
ben bunu herkese belirttim.
şey söyleyeyim sana.
11 bölüm, 11 bölüm.
Söylediğin cümlede şu var. Diyorsun ki kızları da arkalarına alıyorlar. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Herkesin aklı ve fikri var.
Bir gün, iki gün fazla
Herkes ona göre
Ya.
kalacağım diye abicim fırıldak olmaya gerek yok.
karar verebiliyorlar ama.
Bir gün, iki gün fazla kalacağım diye fırıldak olacak.
Ya sen burada var ya, sen gittin kendi takım arkadaşını sattın be.
Lan yürü git bırak.
Sen gittin kendi takım arkadaşını sattın.
Bilmiyorsun mevzuyu konuşuyorsun.
Evet.
Bilsem ne olur, bilmesem ne olur.
Biliyor musun sen mevzuyu? Ben bu adamı niye oy verdim sen biliyor musun?
Bilsem ne olur, bilmesem ne olur.
Bilsem ne olur, bilmesem ne olur.
Biliyor musun? O zaman konuşma. O zaman konuşma kardeşim.
Sen gittin, arkadaşım, dostum dediğin adamı sattın.
Konuşma. Olay o değil.
Elini sıkmadığın adama yanaştın.
Ben bir gün öncesinden söyledim ben o adama.
Elini geldiğinde elini sıkmadığın adama yanaştın sen.
Ben yanaştım.
Bence de Caner
Tabii,
Ben mi
sözün bittiği yer.
sen yanaştın.
yanaştım? Ben yanaştım öyle mi?
Bana bunları geç, bana zekiyim deme.
Bilek niye kolunda?
Hayır, ben de bunların hepsini
Bana bunu boş laf kalabalığı yapma
Kim
inşallah şahitim.
ya.
kimi daha fazla kalmak için
Bu adamlar benimle konuşup
Allah
kullanıyor çok
benim
aşkına.
net.
fikirlerimi değiştirmediler. Ben kendi fikirlerimle bu adamların yanına gittim.
Tamam kardeşim, herkes özgürdür.
Hani konuştum.
Ya
Her şey yok zaten
Yok.
tamam ya.
Kardeşim
ama bunu
Kesinlikle herkes özgür.
sen bize...
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ya tamam, yarın Merve ile Emre'yi kovalıyorum ya.
Tamam.
Bu kadar basit. İstersen takımda, istersen
Kovalayın. Daha
Kovala
bireysel.
çok kovalarsın sen bu
işte.
Bitti.
kafayla. Daha çok
Görürsün.
Biz zaten İbo'yla da
kovalarsın.
Görürsün.
yapıyoruz oyunu, onunla da yapıyoruz.
Tamam, son dörtte görüşeceğiz. Hadi bakalım
Görürüz.
Konu o değil.
kovalayın.
Görüşürüz.
Dün
Gelin alayınız gelsin.
Görüşürüz.
çıkıyoruz, karşılıklı iki kişi, bir bakıyoruz
Ama sonra şey
Tamam.
yan yana gelip dört kişi çatışıyor.
yapma, sinir krizi geçirme Emre.
Yok, sıkıntı yok. O sizin karakteriniz.
Görüşürüz.
Sıkıntı
Evet.
Ha, ya bunun karakterle
yok.
Görüşürüz.
Sıkıntı yok.
ne alakası var?
Biz iki kişiyiz.
Herkes herkesin karakterini gördü.
Biz senin karakterini zaten kimi nerede satarken gördük.
Sıkıntı yok. O senin karakterin.
Bu da senin karakterin.
Aynen satmadı. Ben bu adamı satmadım.
Şimdi 11 hafta Yunus bir sussana, bir sussana sen.
Başka mevzu. Satanlar belliydi. Geç o işleri. Hiç karıştırma o işleri.
11 hafta bu çocuk siyah takımda bir şeyler yaptı, bir şeyler zaman geçirdi, bir paylaşımları
Evet.
Evet, bu çocuğu her zaman da destekledik.
oldu. Bir dakika susar mısın?
Ta ki gece yarıları kulis
Terbiyesizlik yapma. Bak
ya
yapanlara kadar.
terbiyesizlik yapma, terbiyesizlik yapma, ben
ne
Kendi değil,
konuşuyorum.
kulisini gördün?
diğer arkadaşına.
Yunus, Yunus,
Sen ne kulisini gördün?
Biz onu sattık.
Allah, ben kulis falan yapmadım.
Yunus sen ya bir dakika Merve ya, bir susar mısın?
Ben sana demiyorum arkadaşına, yanına giden arkadaşına söylüyorum. Tamam mı? Konu
Tamam bir dakika dur, bir dakika
Tamam ben
bizimle ilgili.
bir söylesene, dur bakayım
konuşuyorum,
Olsun, konu
dur.
ben konuşuyorum.
bizimle ilgili ama.
Tamam bir söylesene hadi söyle.
Sen 11 haftadır burada bu adamlarla, bu insanla, iki insanla bir şeylerini paylaşıyorsun.
Heh. Heh. Evet.
Ve 11.
Doğru.
hafta sonunda sen bizim yanımıza geliyorsun. Şimdi problemi sen önce kendinde ara.
Nedenini söyleyeyim mi? Nedenini söyleyeyim mi sana?
Çünkü
Özhan abisi sağ olsun, Özhan abisi sağ olsun,
Problemi bir kendinde ara. Anladın mı? Ya sen bir problemi kendinde ara.
Şimdi Özhan abi sordu.
Özhan abisi sağ olsun. Anladın mı kardeşim? Ben bunları bir gün önce uyardım. Bak dedim, biz oyun kaybediyoruz.
Hı. Hı.
Geliyor sizle ha hu yapıyorlar. Böyle bir dünya yok.
Yapsın.
Böyle bir dünya yok.
Ben de seninle konuşuyorum. Ben de seninle
Böyle bir
Kimse benim.
konuşuyordum.
dünya yok.
Ben de seninle konuşuyordum.
Ben dedim devam etme. Evet abi haklısın dedi bana.
Ben de seninle konuşuyordum ama.
Ertesi gün yine aynı şeyleri yaptılar. İnanı yaptı. Ben de inanı
Tamam da
Ben de
yazdım kardeşim.
biz konuşmadık mı seninle hiç?
şöyle bir durum var. İnatsa, inadına yaptıysan şu anda benim peşime düşüyorlar diye bunu şey yapamazsın sen. Anladın mı? Özhan abisiyle diyorsun, Özhan abiyle burada hepimiz iyi anlaştık konuşuyorduk.
Ya tamam sen takım arkadaşınla eğlen ya bırak.
Sorun
Aynen Yunus gel
Konuşmuyorum
yok burada
yanıma.
tamam.
zaten.
Tamam ben sana dün vicdanlı
Gel kardeşim gel.
Gel.
davrandım. Tamam mı kardeşim?
Gel kardeşim gel.
Yunus gel.
Ben
Ben seninle uğraştım mı?
Biz Siyahtan
Uğraştım mı ben seninle?
bireysel olarak seninle uğraştım mı?
gelen bütün
Tamam ben uğraştım mı?
Ben de uğraşmadım.
İstesem uğraşırdım.
Tamam işte ben aldığım tepkiye karşılık aynı tepkiyi verdim.
Siyahtan gelen bütün herkese açığız. Nazlı geldi, Burcu geldi. Ya biz siyahtan gelen herkese açığız.
Hani hayır şöyle ekstra farklı bir şey yapmadık ki.
Boş ver.
Ekstra girip lay lay lom yapıp ki yapabilirim
Ben de tebrik ediyordum.
Onu zaten ben de yapıyordum.
de. Ki yapabilirim de lay lay lomda.
Bizim konumuz o değildi. Takımın
Ben de
Ama bir
içindeki konu
kaybedecektim zaten. O
kişi
Ama kulis diye bir
adamları
konu o değil, sen
şey yoktu,
tebrik ediyordum.
konu değil diyorsun
Ya
anladın mı?
ya.
Bak
Konu ne
sizlik değil.
sizin
yani?
Kulis dediğimiz o değil.
söylediğiniz kulis.
Adam duruyor diyor ki 2 hafta kalmış.
arkadaşlar şu anki tek sorun,
Biz şunu
Biz şu an birey.
şu anki bu kadar 5 dakikadır 10
vuralım, bunu vuralım. O kulis yapıyor. Anladın mı? Biz onu göndeririz.
Yaparız.
dakikadır, bir saniye.
Serbest. Biz yapıyoruz.
Bir saniye.
Biz ne istersek
Gönder
Tamam yapın.
onu yaparız
Yapın kardeşim
gönderebiliyorsan.
abi sonuçta
yapın.
Tamam gönder gönderebiliyorsan.
O bizim takım.
Yapın. Senin destekçilerin de vay bravo İbo.
Bizim takımdaki adam bizim takım için kendisi kulis yapıyor.
Çok güzel adamlara saldırıyorlar.
Şu anki
Evet.
Tamam
Senin böyle bir
tek sorun,
devam et.
gücün varsa, bak senin böyle bir gücün
Devam et. Devam et.
Seni
varsa ya
Lütfen bunu
demiyorum Özkan,
Devam et.
demek ki sen o
söylüyorum.
Devam et.
Anladın mı?
kadar güçlü bir insan
Ben Özhan
Özkan bizimle
değil misin?
abiyle ben yan
Ben güçlüyüm,
gelip kulis yapmadı.
yana sizin hiç bu kulis yapmadı.
sağ olsunlar hepsi benim yanımda.
Doğru.
şu anki tek sorun şudur.
Merve ile Emre korktuğu için, korktuğunuz için,
Geliyor. Yok, korkmuyoruz.
Bak şu
Korksak gelip
tedirgin olduğunuz için,
lafını bir daha söyleme bak. Vallahi söyleme bak
İbrahim'le kanka oluruz
yine söylüyorum,
harbiden.
belki.
korktuğunuz için,
Bak
Ben mi korkuyorum?
çünkü neden korkuyorsunuz?
Emre, Emre,
Korkanlar belli.
Neden korktuğunu
Korkanlar belli.
Emre. Bak geliyorsun diyorsun ki ne?
söylüyorum. Neden korktuğunu söylüyorum.
O kelimeyi kullanma, bu kelimeyi kullanma ama sen
Çünkü bunlar 4 kişi 5 kişi bizi kovalayacak.
O zaman bana korkak dersen sensin korkak kardeşim.
kullanırsan dikkat et. O zaman sen de karakter marakter lafını ağzına anlayacaksın, tamam mı?
Niye ben korkuyorum? Neden ben korkuyorum? Şu an ben olayı sen çıkartıyorsun şu an. Siz bize saldırıyorsunuz.
Ben çıkardım.
Korkak lafını
5 kişi birey.
Ben mi çıkardım?
bence geri almalısın.
Hayır, sen bireysellikle itham ediyorsun.
Ben mi çıkardım?
Şimdi sen diyorsun ya bireysel ama sanki bireyselmişsin gibi davranıyorsun diyorsun ya.
Evet. Bir kendi yanınızda bir oynayın bakalım. Bir kendi yanınızda oynayın ya.
Aynen öyle.
Zamanı
Oynayın bir
Onun zamanı da
gelince.
kendi yanınızda.
gelecek.
Onu da yapacağız.
Korkmayın.
Onun zamanı da gelecek.
Bir işaretleyin bakayım kendinizi. Bir hissedin bakalım. Karşı karşıya bir oynayın
Zamanı gelince
Daha kendi aramızda
bakalım.
oynarız.
oynuyoruz
Bir
Zamanı gelince
zaten.
dakika.
olur mu?
Zamanı gelince
Siz
Sıkıntı yok
oynarız.
ancak düğünde oynarsınız bu kafayla.
ya.
Caner bir dakika.
Anladın mı?
Ben düğünde de oynarım.
İşaretlenmek,
Aynen.
Yarın seninle de oynarım görev oyununda.
Caner, senin
Göreceğiz bakalım. Yarın ne oldu göreceğiz.
Onun için sıkıntı yok.
işaretlenmek senin zoruna gidiyorsa biz bir
Yani.
Benim hiç zoruma gitmiyor.
konuşalım, seni bu oyun işaretleyelim. O zaman oyununa bak.
Benim hiç zoruma gitmiyor.
O zaman tamam arkadaşlar,
O zaman oyununa bak.
Benim hiç zoruma gitmiyor.
Emre'yi lütfen işaretlemeyin görev
O zaman oyununa bak.
Senin gidiyor mu?
oyununda. Lütfen
Benim gitmiyor.
Tamam o zaman.
sembolik olsun.
Tamam o zaman uzatmayın tamam.
İşaretleyemiyorsun çünkü beni. Sen işaretleyemiyorsun beni.
Tamam baba.
Sıkıntı orada.
Ha, öyle mi?
Evet.
O yüzden dün iki kere işaretledim seni.
Tamam ben de seni işaretledim.
E tamam ne oldu?
Bir şey olmadı.
Tamam
İndik çıktık
Benim
işaretlemiyorsun demeyeceksin o zaman.
aşağıya.
O zaman işaretlemiyorsun demeyeceksin.
zoruma gitmiyor. Benim zoruma gitmiyor.
İşaretlemiyorsun demeyeceksin o zaman.
İşaretleyemiyorsun.
Onun da zoruna gitmiyor ki zaten.
Ha çıktık oyunla. Kim aldı? Ben aldım.
Allah Allah.
Abi almışsınız.
Ondan önceki oyunları kim aldı? Ben aldım.
Bize belli isimlerle sürekli çatıştık. Onun
Evet.
Evet.
dışında siz ne yaptınız?
Ne yaptın?
Aradım.
Aa lay lay lo. Al. Hadi künyeyi al.
Bir daha şunu tekrarlasana bir daha.
Öyle kolay değil ya o
Nasıl yaptın?
Öyle kolay değil
Ya sen
künye bu.
ya.
künyeyi alamadın diye çıldırdın ya.
Abi ne alakası var?
Doğru.
Bulamayınca bulamıyorsun yani.
Abi oyunu terk ettin sen. Etikten bahsediyorsun, oyunu terk ettin.
Ki benim davam künye değildi kardeşim.
Sen etikten bahsediyorsun.
Bir künye için ben fırıldak olmam. Bir künye için fırıldak olmam
Bak sen
Burada kim
ben.
Ne
fırıldak?
etikten bahsediyorsun.
olursun peki?
Ben bunu anlamadım ya.
Ya sen bir karışma ya.
Bence sen,
Ben seninle artık bak
Ben mi fırıldak?
Emre sen direkt
Ben mi fırıldak?
dün seninle adam gibi konuştum.
isim ver rahatla, kim fırıldak,
Ben de seninle
İnsan gibi
evet.
adam bir konuştum.
konuştum seninle. Şimdi geliyorsun buradan bıdı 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 yapıyorsun.
Ben insan dışı, ben aynı şekilde ben de seninle konuştum.
Konuşma. Hadi abicim ya.
Ekstra bir şeyim gördün mü benden? Ya da Merve sen benden ekstra bir şey gördün mü?
Tamam o zaman sen neyi savunuyorsun?
Ben oyunumu oynadım.
Sen şu an neyi savunuyorsun?
Ben şu an, hayır bak sen şu an diyorsun ki ben fırıldak de ki sen şu fırıldaksın de, sen fırıldaksın de.
Tamam davan ne senin? Davanı söyle. Heh.
Ortaya bırakma.
Sen neyi savunuyorsun şu an? Ben sana bir şey dedim şu an.
Ortaya bırak. Ben şu an kendimi savunuyorum.
Sen neyi savunuyorsun şu an?
Ortaya bir laf bırakmayacaksın o zaman. O zaman ortaya fırıldak diye bir laf bırakmayacaksın.
Neyi savunuyorsun? Sen ne atlıyorsun kardeşim?
Ben bunu söylüyorum.
Ben bunlarla konuşuyorum şu an.
Burada diyorsunuz ki gidiyor kulis yapıyordu, biz o yüzden şey yaptık. Hiç kimse kusura bakmasın. Burada hepimiz konuştuk. Siz gittiniz beni işaretlediniz. Ki işaretleyebilirsiniz de problem değil.
Nerede ya?
Elemedi kurultayda. Tamam mı? Siz bana söylememiş olabilirsiniz. Hayır ama biz de aramızda bir plan yapmıştık orada. Siz plana sadık kalmadınız diye sizin yanınızda değilim ben bugün.
Yo, Özcan'ı işaretleyecektik.
Ben dün kimseye takıntı yapmadım.
Korumaya aldı. Seni işaretledik.
Oyunumu oynadım. Bu kadar.
Evet.
Ve yenildin, oturdun sus.
Tamam.
Yenildim. Ben dün yenildim mi?
Evet, yenildin, oturdun sus.
Ne zaman?
Ben şimdiden bahsediyorum.
Kardeşim dünden baş sen bir karar verdik. Dünü mü konuşuyoruz, bugünü mü konuşuyoruz? Senin kafa gidiyor galiba.
Sen şimdi demedin mi?
Git gel yapıyor. Ha? Zaman makinesi mi lazım sana?
Sen şimdi demedin mi yendim ettim filan diye.
Ha?
Ben de yenildin, çıktın, yenildin, otur sus diyorum. Sen boş muhabbet yapıyorsun.